Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Fazladan bir güne bile tahammülüm yok.
Bunlar kendi başlarına çözemeyecekler bu meseleyi.
Ne yapıyorsun? Neden kilitledin bizi?
Söyleyin söyleyeceklerinizi birbirinize şimdi.
Yarın nişan var.
Baran'la Dilan neredeler?
İkisi çok mutlu olacak. Sen de buna mani olamayacaksın.
Senin yüzünden kemiklerim kırılacak. Anahtar falan yok.
Bu kadar mı çabuk kurtulmak istiyorsun benden?
Ne yapsam olmadı. Boşanmak istiyorsun işte.
Boşanmak falan istemiyorum ben.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.